Şimdi Barış Yarkadaş bugün bir iddia ortaya attı. C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik'in bir kapalı toplantıda İmamoğlu'nun Özgür Çelik'in düzenlediği kapalı toplantıda İmamoğlu'nun kurultay isteğine karşı çıktığını söyledi. Hatta işte kurultay isteyen benim yol arkadaşım değildir gibi bir söz sarf ettiğini söyledi. Şimdi bana az önce gelen bir bilgi Ankara'dan, isim vermeyeceğim <laughs> ama kaynağım kuvvetli diyeyim. E, bu herhalde bizim yayını başlığımızda görüp yazmak istemiş. İmamoğlu kesinlikle böyle bir şey söylemedi diye C H P'li bir isim, e, bilginiz olsun diye bana not atmış. Bunu da özel haber olarak aktaralım. E, diyorum ya, iddia, bilgi, kulis. Biri öyle diyor, biri böyle diyor. E, benim de güvendiğim, hani siz de tanıyorsunuz aslında, isim vermeyeceğim, C H P'li bir kaynak. Şimdi iş böyleyken, hal böyleyken daha doğrusu nedir bu kurultay e, iddiaları? Şimdi niye gündeme getirildi diyorlar ama e, Özgür Özel'in o kurultay dilenmesin sözünden sonra da açıkçası alevlenen bir durum var. Özgür Özel biraz gündeme getirmiş gibi de oldu haliyle. Böyle bir tartışma var mı? E, tepki gösterenleri, farklı düşüncelerini yazanları, e, C H P'li isimleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Gerçekten böyle bir e, ortam oluşur mu bu gidişatla? Neler söylersiniz? Bir de bu iddiayı ne diyorsunuz? İmamoğlu kurultay istemiyor iddiası. Barış Yarkadaş söylemiş.
Bence de istemiyor. Bugün kim kurultayı isterse altında kalır. Yani bana şunu söyleyebilirler. Özgür Bey'in birçok yanlışı var konuşmalarında, tavırlarında, şeyinde birçok yanlışı var.
İletişim hatası mı?
İletişim problemi var ama majör hiçbir hatasını görmedim. Yani majör olarak gider TÜSİAD'ın kapılarında durur, orada bekler. Ben buranın savunucusuyum der. Her gün sendikalara gidiyor. Her gün halkla birlikte şey yapıyor. Ee, iç içe geçiyor. Yani sendikacılarla birlikte, e, halkla birlikte ama e, majör başka bir şeyi yok. Hatasını görmedim. Ama e, yeni genel başkan olmasından kaynaklı oturana kadar bazı e, oradan buradan çekiştirenler olabilir veyahut da yönlendirenler olabilir.
Hı hı.
Bizim buradaki ana problemimiz e, herhangi bir e, şey olmadan, büyük bir majör hata olmadan sürekli kurultay. Kurultay da bizim hem sağdan hem soldan herkesin dilinde yakışıyor bize yani. Kurultaylar Partisi C H P diye yakışıyor yani.
İşte onu normalleşmeye bağlayanlar var.
Ee,
Normalleşme denildi. Esenyurt'ta işte kayyum atandı. Ya da normalleşme denildi. E, yine Demirtaş içeride, Kavala içeride. Ne oldu ki normal olan? Niye bunu sürdürüyor diyenler var.
arkadaşlar onun adına önce e, Normalleşme ve yumuşama dendi.
Hani o kesim için diyorum.
Yumuşama konuşulmadığını Özgür Bey Uğur Dündar'ın programında söyledi. Ben öyle bir şey söylemedim deyince sadece yumuşamaya getirildi. Ya gerçekten e, belki teknik olarak, kelime olarak çok yanlış olabilir, e, sevimsiz olabilir ama ben ilk duyduğumda öyle şey bulmadım. Bir seçimden çıktım diyor. Benim oyum yirmi altı. O seçimden çıktım yüzde otuz sekiz. Birden bir günde olmuş bir şey değil. Demek ki sağdan insanlar veyahut da daha önce A K P'ye veyahut da daha önce M H P'ye oy veren insanlar bana oy verdi. Onlara tamam ben oyu aldım, ben tekrar e, böyle şey yapacağım, astık kestik yapacağım demeyeceğim.
Hı hı.
Onlara, onlar bana bir kredi açtı. Ben de o krediyi doğru kullanmak istiyorum. Önümüzde seçim var.
Hı hı.
Onlarla iç içe olmak istiyorum diye açıkladı. Doğru yanlış. Ha bu söyleyenlerin tamamı harekete yanlış demiyorlar aslında. Bunu Tayyip Bey'e yapman hatalı diyorlar. Yani onun yumuşamasının, onun bilmem ne olması mümkün değil diyorlar. Haklı. Önceden de denedik. Ee, bir önceki genel başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da on beş Temmuz'da çıktı. Ee, yeni kapıya gitti. Benim içim cız etti ama genel başkanın da bir bildiği var diyorsun. Yani orada Türkiye çok ciddi bir e, şeyden geçti. Geceden geçti on beş Temmuz'da. Arkasından işte bir yumuşama olur sanıyorsun ama bir hafta sonra e, bunlar zaten zoraki geldi. Bunlar bilmem ne yaptı. Bunlar gönüllü değiller falan filan başladı tekrar.
Hı hı. Hı hı.
Yani şunu yapabiliyorlar ya. E, bu sürekli tekrar oluyor ama e, Kılıçdaroğlu'yla şeyi konuşturabiliyorlar e, yapay zekayla. E, Kandil'i konuşturuyorlar, desteği konuşturuyorlar.
Tabii montajsa montaj dediler.
Yani bu ondan sonra doğal olarak da bugün Mehmet Ali veyahut da öbürü hangisi ise yapay zekayla konuşturmuşlar beni diyor. Ben konuşma yapmadım diyor, reklam çekmedim diyor. Yapay zeka yapmış. Bir dönem on yedi kişiyi öldürmüş katil, ben masumum dedi. Ne, nasıl masumsun amca dediler. Ya dedi FETÖ'cüler yargıladı beni.
E, o, o döneminde biliyorsunuz modası oydu.
Yani o, bu döneminde yapay zekası şeyi var.
Peki.
Arkadaşlar yani bak partide sevimsiz şeyler olabilir. Zaten iki yıl, iki buçuk yıldır sadece parti değil, Türkiye'nin bütün siyasi alt yapısı alt üst oluyor. Yani şunu az önce konuştuk. Kimsenin hayal etme ihtimali var mıydı Bahçeli'nin yaptığı konuşmaya hocam? Hiç rüyanızda görseniz şey, inanır mısınız?
Öcalan'a çağrı yaptığını.
Ha? Öcalan'a çağır. Hem de meclise gelsin.
İşte bunlar normal değil diyorlar.
Yani şimdi şunu söyleyeyim.
Doğru diyorsunuz, normal değil diyorlar.
Onların tabanından tek kelime çıkmıyor. Bizim genel başkan normalleşme dedi. Bağıranların hiçbirisi sağcı değil ha.
Bağıranların çoğu bizim taban.
Evet evet, sizin aynen öyle.
Yani, yani adam partinin iki numarası.
C H P'nin tabanında şikayet. Evet.
Bütün il ve ilçe başkanlarını görevden almış. Antidemokratik ne varsa yapmış. Bu otuz dokuz e, sağ milletvekilinin şeyinde bizzat var. Seçiminde bizzat var. Genel başkanın üstüne attılar. Genel başkan bu otuz dokuz kişiyi aldı diye attılar, bitti. Ellerini yıkadılar, şimdi demokrasi istiyor. Ön seçimi engelledi bu dediğim insan. Çıktı, tüzüğü değiştirdi. Ön seçim yapılmadı. Ön seçim vardı tüzükte. Tüzüğü değiştirdi ön seçim yapılmayacak diye. Çarşaf liste hemen hemen hiçbir yerde yapılmadı. Atamaların il başkanlarını, dünya kadar il başkanını görevden aldı örgütlere rağmen.
Oğuzkan Salıcı'yı kastediyorsunuz.
Ee, ben polemik yapmak istemiyorum. Gerçekten polemik yapmak istemiyorum ama medyada da tartışmak istemiyorum. Sosyal medyada da büyük bir cevap vermedim. Üstü kapalı verdim. Ama bu doğru değil. Part, bizim partimizde parti terbiyesi alan insanlar bu tür şeyleri gelir masada konuşurlar. Bu partinin iki numarasısın ya. Yani daha ne olacaksın? Yani daha ne olabilirsin? Bir yılda mı yapıldı bütün kötülükler? Yani bu partiye bütün kötülükler bir yılda yapıldı. Bütün arkadaşlarını milletvekili yaptın. Yani diyor ki e, Edirne'den Kars'a mücadele arkadaşlarımla şeye çıktım. Ee, bana gelen mesajlarda partinin çok kötüye gittiğini, olağanüstü kurultay yapılması gerektiğini söylediler diyor. Benim bölgemin milletvekili on yıldır, ondan önce de başka bir görevi var, on yıldır bir kere gelmedi. Bir tek eylemde yok. Bir tek cenazede yok. Bir tek örgüt toplantısı yok. Bir tek danışma kurulunda yok.
Peki.
Ama mücadele arkadaşlarıyla oturmuş. Mücadele arkadaşlar on Aralıkçı kardeşler herhalde, yani kim olacak?